Ablan ne elle tut Nisa. Melisa Nisa nerede? Nisa nereye gitti? Aha burada kayboldu. Baba. Melisa kayboldu. Nerede? Kayboldu baba, buradaydı. Nisa gitti. Duvara çarptı kayboldu. Dur gel gel Hadi kenara baba, gel. Baba. Buradan. ses geliyor. Gel yaklaşalım. Ses duvardan geliyor Aa, Melisa. Biz de Arkasından ne yapacağız? Arkasından gitmemiz lazım. Tamam. O zaman elini ver. El ele tutuyoruz. Duvara biz de çarpacağız tamam mı? 1, 2, üç koş. Burada mı? Burada yok mu? Ha, çıktı. Kapı açıldı. Şöyle. buradadır ya. Bakın. Melisa burada mı acaba? Bakın. Melisa kendi kendine açıp kapanıyor bu. Bakın. Aa Melisa. geliyor. O, baba baba diyor. Baba kırmızı, kediye mi kırmızı baba. kedi mi geliyor? Nerede Aa, Aa, kırmızı kedi nerede? Aa kırmızı kedi. Aa oradan bir şeylere mi bakıyor yoksa? Baba, o da bir değil. Hayır Bakacağız ya kim bir kaçırdı? Yani. Kaçıranı göremedik. Evet. Kimin kaçırdığını göremedik. Kimin Yüksel kaçırdığını görsek değilse. bulurduk. Ne bileyim ben inşallah kırmızı kedidedir ya. Aha Melisa bizim oraya gideceğimizi biliyor ya. Belki orada bizi bekliyordur. Abi. Kurtulduysa oraya gelmiştir. Evet. Melisa kurtulmuşsa var ya kırmızı kediye gelmiştir. Orada bizi bekliyordur. İnşallah. Evet, tamam, gir gir geldik bakalım. mi? Ha burada. Ha kırmızı kedi. Melisa yürü. Evet. Oh, yürü Nisa'nın ilgi alanının olduğu yerde. Burada olabilir mi? Evet. Melisa şu kapı. Baba, kapı o kapı aynen. Baba. Ha Melisa. Kapı orada. Baba kapı orada. Aa Nisan sesi. Buradan evet. aynen. Buradan geçebilir Baba, miyiz? Hadi aç. Aç giriyoruz. Gizli Baba, geçit bileyim. burası. Acabı o gizli geçitleri mi? burası mı? Nisa'yı tuttukları yer burası mı? Baba açılmıyor. Açılmıyor mu? Açılmıyor mu? Açılmıyor. Eyvah biz buraya boşuna geldik. Ne yapacağız biliyor musun? Öbür kapıya. <laughs> Ay işte bu asansörlerden birisi. Nisa'ya giden Nisa'yı Nisa kaçırdıkları yere bu asansörlerden birisi gidiyor. Hayır, Hangisi? Hayır. Karar ver. Hangisi bu mu? Hangi asansör? Hangi asansör baba, Melisa? O zaman birini seç. Birini seçelim. Birini seçelim baba, Melisa. Baba, birini seç. Ortadaki, ortadaki, ortadaki seçiyoruz. Melisa bin. Bin bin. Bin bin. Bas dünya bas. Bak, Nerede öteceğim. bunlar ya? Nisa'yı bulacağız Melisa. Oh, Ama iniyor aşağı baba. iniyor. Tamam çalıştı. Aşağı iniyor. Baba. Ha kapının burada olduğunu eminsin değil mi? Evet baba Tamam eminim. tamam. Kim kaçırdı ya? Melisa dur kenardan. Dur, kenardan yol çatlıyor. Yol çatlıyor. Geçmesin. Kimse geçmesin o tarafa. Neyse kenardan geçelim Melissa. buradan vuralım. Tamam gel. buradan yürüyelim gel. Baba, o bu taraf gel. çatladı. Bu taraf baba çatladı. Ya, Az daha içine düşüyordu. Baba ince buralarda çatlama. Vallahi ya Nisa'yı bulacağız diye. İnşallah. Emin misin bu tarafta mı? Baba, Asansörde bu tarafta, baba, bu tarafta demiştin. Baba inşallah. Hadi yürü yürü çabuk ol koş. Baba PlayStation'lar orada gel. Baba gel. Orada mıdır Nisa? Baba inşallah bakalım mı? Aa. Baba bilmiyorum. O PlayStation. Baba, PlayStation baba, oyun. oyunlarına bakıyor gel gel. Aynen. Melissa PlayStation oyunlarının orada mı? İnşallah buradadır. Konuşturan ses geliyor. Anne nerede? Konuşturan ses geliyor. Burada yok. Baba bak ama burada Lan ses Nisa geliyor. Lan Nisa burada da yok. Melisa Nisa burada da yok. Sakın ya. ya nerede bu çocuk? Melisa ne nereye yok? gitmiş olabilir? Bilmiyorum. Allah'ım yarabbim hiç gerdik Melisa nereye geldik? Ay. Başladığımız yer değil mi burası? Ay, evet baba başladığımız yer. Melisa aynen başladığımız yer. Baba, evet. Ay, niye baba, bizi şim buraya şim getirdi son bu? Baba kayboldu. bizi buraya getirdi. Evet. Nisa en son nerede kaybolmuştu? Baba. Ya nerede bu? Yok. Burada mı yok? AVM'nin içinde de, de yok. Suyu. Hayır bu değil. öbürü öbürü Öbür. öbür. Değil mi? öbür. öbür mi? Evet. Aa, evet Melisa. Başladığımız yer burası evet. ama Nisa ortada yok. Baba Nisa buraya girmiştik. şu an Allah'ım ya abim nereye gitti bu çocuk ya? Baba acaba geri hiç çıkar mi? mı? Bilmiyorum ki AVM'nin içinde her yere baktık. Bak. Tüm AVM'ye baktık. Kırmızı kediye baktık. AVM'nin içine gezdik. Hiçbir yerde Baba, yok. hiçbir yerde yok. Ok. Katlama bile baktık. nerede? Nerede olabilir ya? Kim kaçırdı bilmiyorum ki. Yok. O Melisa. Var çatlıyor. Var çatlıyor. Baba yine çatlıyor. Çatlıyor. Oo, şuna bak nasıl çatlıyor. Ne oldu Baba ya? Çatlak kayboldu. Çatlak kayboldu. Melisa. Nerede ya? Oh. Çıktı. çıktı. Sen ne yaptın? Melisa Çık sen ne çaktın. yaptın? Duvara tekme attın. Evet. Vallahi bu kolona var tekme attı çıktı. Sen neredeydin ya? Ben buradaydım. Nerede buradaydın? Evet, Biz AVM'ye gezdik. Her yerde seni arıyorduk. Sen yoksun. Ya ben ise buradaydım diyor. Nasıl buradaydın? Kızım biz var ya. Hayır sen buraya çarptın. Hayır sen buraya çarptın duvara. Duvarda kayboldun. Arkandan biz geldik. Bu duvarın içinden geçtik. Daha duvara dayanıyor. Gel gel duvara dayanma. Bir daha kaybolacaksın. Saat kaç oldu? Saat kaç oldu? Yürü. Acıktın mı sen? Evet. Acıktı hadi yemek yemeye gidiyoruz. Yürü. El ele tutuşun, Tutuş el ele. Herkes elimi tutsun. Sen de tut. Nisa sen de elimi tutuyorsun. Ah tutun. Böyle gidiyoruz tamam mı? Ah sekiz yapıp böyle gidiyoruz. Kilitleneceğiz böyle birbirimize. Ayrılmak yok. Akşama kadar Nisa seni aradım. Böyle gidiyoruz. Hadi yürüyün. Yürü. Böyle gidiyoruz. Nisa. Nisa ne yapıyorsun anneciğim ya? Hadi okula gideceğiz. Okul vakti voleybol mu oynanır? Hadi çantanı da hazırlamamışsın. Üstünü de değiştirmemişsin. Burada voleybol mu oynuyorsun? Hayır anneciğim olmaz voleybol falan oynamanı istemiyorum. Hadi okul bak anneciğim sonra voleybol oynarsın tamam mı? Hadi arabaya doğru gidelim çantanı alalım bir kere hadi anneciğim. Sonra okula geç kalıyoruz biliyorsun. Hadi anneciğim koş arabaya doğru gidelim. Zaten geç kaldık. Saatin farkında mısın sen burada hala voleybol oynuyorsun. Hadi anneciğim okula doğru gidiyoruz. Yaşasın. Aa, Nisa inanmıyorum anneciğim o da ne? Kocaman örümcek gelmiş annecim arabaya. Birinden yardım istememiz lazım. Ne yapacağız şimdi? Ben bu arabaya binmek Evet annecim bu halde bilinmez zaten. Kocaman bir örümcek gelmiş. Ne yapalım? Yardım alalım. Birilerinden yardım alalım. Merhaba arabada örümcek var. Bize yardım edecek birilerini bulur musun? Abilerini falan çağır. Hemen örümceği arabadan asmamız lazım. Koş abilerini çağır. Ben yardım istedim anneciğim. Şimdi yardıma gelecekler tamam mı? Hiç korkma. Yardıma nerede kaldılar? Arabaya da yaklaşamıyorum. Aa, Nisa buldun mu anneciğim? Yardım getirdiniz mi? Hadi gelin bakalım çocuklar. Bir şey söyleyeceğim. Arabada dev örümcek var. Hadi operasyon yapalım. Sonra örümcekten arabamızı kurtaralım tamam mı? Hadi koşun bakın araba orada. Yardım edin bize. Tamam burada bekle. Şimdi bak arkadaşların örümcekten Örümce'yi kurtaracak. Hadi çocuklar. Hadi. Hayret. Şimdi. Ay inanmıyorum. Hadi düşünün şunu. Hadi. Hadi çocuklar. Hayret. Biraz daha. Ya bir şey söyleyeceğim. Hareket etmeye başladı gibi değil mi? Ay şuna bakın. Çok büyük. Bir fikriniz var mı? Başka bir yol bulmamız lazım. Scoot'un bebeğini çağıralım. Tamam hemen Scoot'un bebeğini çağıralım. Çocuklar ele tutuşun. Şimdi Scoot'un bebeğini çağıracağız. 3 deyince hep birlikte Scoot Game bebeği diyeceğiz tamam mı? 1, 2, 3 Scoot Game bebeği Nisa koş senin de gelmen lazım gelmedi Scoot Game bebeği Sen de ortalarında dur Hadi hep beraber çağırıyoruz enerjimizi birleştirelim tamam mı? 3, 2, 1 Scoot Game bebeği Çocuklar Evet arkanızda Scoot Game bebeği Nisa, Scootie'nin bebeği geldi. Ne istiyorsun diyor. Hadi git onunla konuş anneciğim. Lütfen de arabamızı örümcekten kurtar de. Anneciğim bak Scootie'nin bebeği orada. Hadi git yanına anneciğim onunla konuş. Lütfen Scootie'nin bebeği arabamızı kurtar. İki, kurtarabilir miyim bilmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Siz kenara çekilin. Ben bir yolunu bulmaya çalışacağım sinirli güçlerimle. Yok. Müzik çalıyor Nisa. Bir şey söyleyeceğim. O çocuklar da mı kayboldu? Nereye gitti çocuklar? Aa, bir şey söyleyeceğim. Müzik çaldı. Çocuklar kayboldu. Çocuklar neredesiniz? Sizi hiçbir yerde bulamıyorum. Aa, çocuklar kayboldu. Oldu? Çocuklar geldi mi? Evet geldiler. anne geri geldiler. Aa, Nisa, çocuklar geri geldi. Evet. Buradan niye hareket etmiyor? Müzik durdu diye mi hareket Tabii etmiyorlar? Aa, ne yapacağız? Nisa baksana örümcek de hareket etmiyor. Evet. Şunlara bakın hareketsiz kaldılar. Acaba tek Sokut Game bebeğinden yardım isteyeceğim tamam mı? Müzik çalacak ve siz de hızla koşup bu çizgiyi geçerseniz müzikten yarışmadan kurtulacaksınız tamam mı? Şimdi söylüyorum Sokut Game bebeğine. Lütfen Sokut Game bebeği tekrar müziği çalar mısın? Evet. evet. çocuklar çalıyor koşun. Bu çizgiyi geçin. Yaşasın. Nisan çocuklar kurtuldu. Ama biz nasıl arabaya bineceğiz? Örümcek hala duruyor. Nisa, git o çubuklardan bir tane bul anneciğim. Biz beraber kurtaralım arabamızı. Bak, burada bir yerde çubuk olmalı. Ah, Nisa, bak burada çubuk var. Nisa keşke ya, abur cuburumuz olsaydı örümceğe verirdik değil mi anneciğim? Ah, gel. Ben de bu çubuğu alayım. Beraber arabamızı kurtaralım Nisa koş. Ay, Nisa beraber arabamızı kurtarmamız lazım. Hadi. Ay hareket ediyor Nisa. Şuna bak. Nasıl hareket ediyor? Kocaman bir şey bu. Hayır, Zehirliyorum ne Anlamadım gitti. Scott diye bebeği de bir şey yapamadı. Evet. Bizim bence onu unutmamız lazım Nisa. Hadi Nimli söyleyelim. Eee e, e, e. Belki uyur değil mi? Tamam. Ah, Nisa dur. Dur dur dur. Sessiz ol Nisa. Galiba uyudu. Nisa şimdi ben onu uyandırmadan indirmeye çalışacağım. Ay ya. hadi hadi uyanmadan gitsin git buradan. Ay yaramaz ya. Ay şuna bakın çocuklar. Kocaman bir örümcek. Git buradan git. Ay Nisa çocuklar yaşasın. Çakın hadi birbirinize. Örümcekten kurtulduk. Sukut gibi boynunu da yendik değil mi? Çak anneciğim yaşasın. Allah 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 Allah. Melisa ile Nisa'ya bir sürü bonibon aldım. Ay bunları marketten bir an önce eve götüreyim. Ama evde saklamalıyım. Melisa ile Nisa görmesin bunları değil mi? Yoksa bunların hepsini yerse alerji olur, hasta olur. Ama bir sürü bonibon aldım. Anne neredesin? Anne. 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 Aa. Anneciğim ben de bonibonları almıştım. Ama bunları yemekten önce yemek yok tamam mı? Hayır anneciğim bunları yemekten önce yemek yok. Hadi siz gidin biraz. Hadi siz gidin biraz oyun oynayın. O pilates toplarıyla ben hemen geliyorum tamam mı? Ya kızlara yakalandım. Bu bonibonları hemen bir yere saklamalıyım. Yoksa Melisa ile Nizo bonibonları yer. Nereye saklasam acaba? Ah nereye saklasam? Evet, Arabanın böyle altına koyalım. Buraya saklayalım. Burada göremez inşallah. Evet, evet. Şuralara saklayalım. Bu arabada oldu. Hiç akıllarına gelmez bu kızların. Araban içinde hayatta bulamazlar. Misa Misa ya siz ne yapıyorsunuz? Ben markete gidiyorum. Burada güzel güzel oynayın tamam mı? Bak sakın düşmeyin. yaramazlık da yapmayın. Buradan hiçbir yere ayrılmayın tamam mı? Bir saniye Sa dikkat edin anneciğim. Düşeceksiniz. Ya, yani, hayır bak düşerseniz buralar çok kirli. Üstünüz batar. Ah anneciğim ben sana demedim mi ya? Hiç akıllı durmuyorsunuz. De. Hayır anneciğim ya. Böyle batırmayın üstünüzü. Akıllı akıllı oynayın tamam mı? ah yaramaz kızlar. Ah hiç benim sözümü dinliyorlar mı? Şunlara bakar mısınız? Ben size bonibon vermeyeceğim. Ben markete gidip geliyorum tamam mı? Üstü üstü durun. Ben sizinle artık başaramayacağım. Ben gidiyorum. Ya şu yaramazlara bakın. Hiç söz dinliyorlar mı? Düşüp duruyorlar sonra anne anne diye bağırıyorlar. Oh be sonunda anneme atlattık. Neyse bonibon Abla inşallah arabanın kapısı açıktır. Hadi gel bir bakalım. Sessiz ol. Yavaş yavaş yürü. Aman abla. Ne iş ya? Ya açamıyor. Cam, Cam açık. açık. Nereye saklamış olabilir? Buradan görebiliyor muyuz? Nisa buralardan bir yerden kapıyı açmamız lazım. Evet abla. Abla buradan açabilir miyim? Açınız hadi aç. Açıldı. Açıldı. Ne acaba. Sen de öbür taraftan bak. Tamam. Anne gelmeden bunları yiyelim desem. Ama anne buraya gelir. Aa hadi saklanalım. Evet evin parkına gidelim. Bizi hayatta bulamaz. Evet hadi gidelim. Hadi gel saklanalım. Tamam. <laughs> hadi Nisa. olmam. Gel hadi. Masa. Oy evet tavla altına saklanalım. Evet. Abla burada bizi hayatta bulamaz. Evet. Hadi Misa bunları hemen açıp yiyelim. Tamam abla. Ben çok seviyorum bunları. Evet ben de. Açıl artık. Açıl Harika. Hmm, tam üstüne bayılırım. Ben de sarısına üstüne. Bir sürü vallamız oldu. Yesin Abla sarıdan tat çok güzel ya. Evet düşünün tadı çok güzel. Aa dökülüyor. Neyse annem bir şey olmaz. Evet. Marketten geldim. Şu kızlara bir bakayım ne yapıyorlar? Akıllı akıllı oynuyorlar mı acaba? Aa, bir şey söyleyeceğim. Melisa ile Nisan nerede? Aa, inanmıyorum. Hani bonları bulmuşlar sanırım. Hii. Aa, evet. Hani bonları bulmuşlar. Bu yaramazlar nereye saklandı? Bu bonibonları takip ederek onları bulmam lazım. Bakalım bu yol nereye gidiyor? Burada da bir bonibon. Siz yaramazlar sizi. Döke ya saça gitmişler ya yaramazlar. Burada da var bir tane. Bu yol nereye gidiyor? Elin parkına mı gidiyor de var mı? Aa, evet bunlar parka doğru gidiyor bakalım evimizin önünde de var mı bu bonibonlardan sizi yaramazlar sizi şimdi sizi bulacağım bakalım buralarda evet burada da var eve doğru parka doğru gitmişler bunlar görüyor musunuz her yere de dökmüşler burada var buralarda var her yerde bonibon var nerede bu kızlar şimdi sizi bulursam ceza vereceğim ben size yemeğin demiştim değil mi yemekten önce gördüm yaramazlar sizi gelin bakalım buraya eyvah yakalandık annem geliyor peki abla kaç sizi yaramazlar sizi geliyorum buraya kaçmayın gelin çabuk buraya yaramazlar sizi kaçmayın dedim size ben size bonibonları yemeyin demedim mi ben şimdi size ceza vereceğim siz görürsünüz yaramaz bak her yeri döküyor elindekini bari yemiş Hii. yaramaz gelin buraya ben size yemeyin demiştim Şimdi eve gideceğim. Size biber getireceğim. Biber cezası vereceğim. Hiçbir yere ayrılmayın buradan. Şimdi eve gidiyorum görürsünüz siz. Benim sözümü dinlememek neymiş görürsünüz. Ben şimdi evden kocaman acı bir biber alacağım. Açılsın da kapı. Evet eve gideceğim. Size acı biber alacağım. Evet. Asansör gelsin. Hemen şimdi acı biberi getiriyorum. Neyse neyse sonu söz Hadi hepsini yiyelim. Yüzümüze ne, ne oldu Misa? Ne oldu Misa yüzüme? Senin ne oldu yüzüne? yüzüme? Bunu bunu olmuşuz. Nem geliyor. Aa, aa, ne yapıyorsunuz siz? <laughs> ah <N 'apıyorsunuz>? ah. <laughs> Melisa, Misa ne oldu sizin yüzünüze böyle? <laughs> aa, size ceza falan vermeme gerek kalmadı. Siz kendi cezanızı kendiniz bulmuşsunuz. Bonibon <laughs> <honey> kızı <laughs> olmuşsunuz. Gördünüz <laughs> mü? kızamık gibi olmuşsunuz Aynen. size ceza falan vermeyeceğim ya şu halinize bakar mısınız sizi aramazlar sizi oo oh, canıma değsin bir daha benden izinsiz böyle şeyler yaparsanız olacağı oydu.